Günümüzdeki birçok Müslümanın iman ettim demesine rağmen inancının temelini oluşturan hakikatleri izah ve ispat edememesi sorununa odaklanıyor. Sosyal medyadan gelen sürekli Allah'tan bahsediyorsunuz, cihattan, siyasetten bahsedin şeklindeki eleştirilerin aslında kişinin sağlam bir iman temeline sahip olmasını engellemeye yönelik bir aldatmaca olduğu vurgulanıyor. Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur eserine yapılan "Herkes Allah'ı bilir, bu kadar detaya gerek yok" şeklindeki itirazların münafıkların bir desisesi olduğu belirtiliyor. Gerçek imanın Allah var demekten ibaret olmadığı, Kur'an'ın öğrettiği şekilde Allah'ı sıfatları, isimleri ve kainattaki delilleriyle tanımak, onun her şeyi yaratan ve idare eden tek Rab olduğuna kalpten inanmak olduğu anlatılıyor. Metinde el sallama gibi basit bir fiilin bile aslında Allah'ın kudretiyle gerçekleştiği örneği verilerek şirke düşmemek için her fiilin gerçek failinin Allah olduğunun idrak edilmesi gerektiği üzerinde duruluyor. Su, güneş, ilaç gibi sebeplerin sadece birer perde olduğu, hakiki tesirin Allah'tan geldiği vurgulanıyor. Sonuç olarak gerçek imanın Allah'ı Kur'an'ın tanıttığı şekliyle bilmek, onun şiddetli emirlerini, farzları tanımak ve yerine getirmek, günah işlendiğinde ise pişmanlık duymakla mümkün olduğu ifade ediliyor. Namazı terk etmek gibi büyük günahları aldırmadan işleyen birinin,